Tabii biliyorsunuz değerli arkadaşlar, bizim önemli reformlarımızdan birisi Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkını getirdik. Ve işte Sayın Başbuğ da o bireysel başvuru hakkından yararlanarak Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Şimdi orada değerlendirme safhasında. Yani bugün çıkan kararı onun lehinde bir karar olarak ben öyle görüyorum. Yani oradan dosyaların istenmesi ya şey anlamında onun lehine ileride değerlendirecek, yani yine Anayasa Mahkemesi onu değerlendirecek olarak biliyorum. Dolayısıyla benim dileğim, o kararın içeriğini daha iyi anlarız ama dileğim şudur: bir an önce İlker Başbuğ'un da tahliyesidir. Yani biz eski bir genelkurmay başkanını tutuklu olarak görmeyi hiçbir zaman arzu etmedik ve o zaman da hepimiz bu düşüncelerimizi ilk tutuklandığında da ifade ettik. Yani şu anda bu başvuruyla bir an önce onun özgürlüğüne kavuşması ve tahliye edilmesi arzumuzdur. Ben kendi bu dileğimi, arzumu da buradan ifade etmek isterim. Yani o olumlu bir şey. Yani zaten biliyorsunuz zaman zaman değişik konularda Cumhurbaşkanımız Devlet Denetleme Kurulu'na çalışmalar yaptırıyor. Onun için kurulmuş. Ülkenin gündeminde yoğun olarak yer alan bu tür tartışmalı konularda çalışma yapmaları normal. İnşallah faydalı olur. Özellikle bu dinleme konularında hem orada hem yargı içinde hem de idari yönden doğrusu çok ileri çalışmaların yapılması lazım. Vatandaşlarımızın doğrusu bu şeyden, endişeden kurtarmak lazım. Yani çok yanlış şeyler olmuş. Yani o illegal dinlemeler artık doğrusu her vatandaşı tedirgin eden boyutlara ulaşmış. Dolayısıyla o çalışmaların yapılması faydalı olur diye düşünüyorum ben de. Evet.